Birden kapandı birbiri ardınca perdeler. Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye neredeler? Son zümrüt ortasında Muzaffer, akıp giden Firuze Nehri nerede? Bugün saklıdır. Neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri. Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sesi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi. Hülyama bir eza gibi aksetti bir daha. Örtün, müebbeden uyu. Ey şehir, o beddua. Hayır, bu hal uzun süremez. Sen yakındasın. Hala dağılmayan bu sisin arkasındasın. Sıyrıl beyaz karanlık içinden, parıl parıl berraklığında. Bilme nedir hafta, ay ve yıl. Hiçbir zaman kader bizi senden ayırmasın. Sana dün bir tepeden baktım, aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer.
Nice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada. Sende çok yıl yaşayan, sende ölen, sende yatan.